Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz din kardeşlerim, bu sohbetimizde inşallah çalışmaktan ve tembellikten bahsedeceğiz. Yani bir insan dünyada çalıştığı zaman ne şekil mükafat kazanır, ne kadar mertebesi Allah katında büyür ve buna mukabil diyelim ki bir insan tembellik yaptığında dünyada nasıl değeri düşmüş olur ve kıyamette hangi cezalara maruz kalmış oluyor? İnşallah bugün onları konuşmuş olacağız. Malumunuz Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Biz geceyi sizi örten bir elbise yaptık. Yani dinleme zamanı yaptık. Aynı şekilde gündüzü de geçim zamanınızı yaptık. Yani çalışabilirsiniz diye gündüzü de sizin için geçim zamanı yaptık diye bu şekilde Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Aziz cemaat, ibadet dediğimiz zaman çoğumuzun aklında belki sadece namazdır, oruçtur, zekattır, bunlar geçiyor. Halbuki diyelim ki bir mümin kardeşimiz sabah namazını kıldıktan sonra meşru bir vaziyette kalkıp işe gittiği zaman akşama kadar çalıştığı, komple görmüş olduğu eziyeti kendisine ibadet olarak sayılmış oluyor. Dikkat ederseniz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında sahabe-i kiramlarla beraber oturmuşlardı. Orada böyle iri yapılı bir vatandaş geçiyor. Orada geçince sahabe-i kiramlardan bir tanesi, ya Resulallah, keşke bu vatandaş gücünü Allah yolunda kullanmış olsaydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap veriyor. Eğer gördüğünüz bu şahıs şu anda gittiği yer, eğer kendi çocukların nafakası için çalışmaya gidiyorsa veyahut da anne babasının nafakalarını temin etmek için veyahut da kendi nafakasını temin etmek için gidiyorsa Allah yolundadır buyuruyor. Ama yok sadece gösteriş için gidiyorsa şeytanın yolundadır diye bu şekilde buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Davud aleyhisselam Allah'ın peygamberiydi. Ona nerede mal gelirse gelsin sadece kendi elinin emeğinden yerdi. O kadar el emeğine, çalışmaya önem verirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Helal kazanmak her Müslümanın üzerinde farzdır. Kim haram karıştırmadan 40 gün helal yerse Allahu Teala onun kalbini nur ile doldurur buyuruyor.
Dikkat ederseniz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh halife olunca hala ticarete devam ediyor, hala çalışıyor. Ona soruyorlar ki ey Ebu Bekir, sen halife oldun, hala çalışıyorsun. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu şöyle cevap veriyor. Eğer ben çalışmasam, çocuklarıma bakmasam millete nasıl bakarım diye bu şekilde cevap veriyor. Çalışmak o kadar önemlidir ki İmam Ahmed bin Hanbel radıyallahu anhu'ya sorarlar. Akşama kadar camide ibadet edip de nasıl olsa Allahu Teala rızkımı gönderir diye nasıl biridir sorduklarında o şöyle cevap veriyor. Bu kimse kesinlikle cahildir, İslamiyet'e haberi yoktur diye buyuruyor. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Allahu Teala benim rızkımı süngümün ucuna koymuştur. Yani çalışmakla ve savaşmakla rızkımı temin ediyorum diye buyuruyordu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, çalışmak çok önemlidir. Ama bu çalışmalarımızın ibadet sayılabilmesi için kesinlikle çalıştığımız yerde hangi fabrika olursa olsun, şehirde olsun, köyde olsun kesinlikle çalıştığımız yerde namazlarımızı kılacağız. Hangi iş olursa olsun, hangi kurum olursa olsun, diyelim ki bir yerde çalışıyoruz. Eğer oradaki bizim patronumuz namazımıza müsaade etmiyorsa kesinlikle işlerimizi değiştireceğiz. Dolayısıyla namazsız olan bir işte bereket yoktur. Namazsız olan bir parada hayır yoktur. Namazsız olan bir insanda da aynı şekilde hayır yoktur. Bizi kıymetli kılan, bizi değerli kılan, insanlara karşı da Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya karşı da bizi değerli kılan, kesinlikle bunu unutmayalım. Bizim namazlarımız meşru vaziyete çalıştığımız el emeğimizdir. Dikkat ederseniz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bir sahabe-i kiramın elini öpüyor. Ve bunu merak etmenizi isterim. Acaba Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hangi amaçla neden bu sahabe-i kiramın elini öptüğünü merak etmenizi isterim. Dolayısıyla eğer bunu merak ederseniz meşru vaziyette güzel bir şekilde çalışırsınız. Kesinlikle boş kalmazsınız, tembel olmazsınız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Sa'd bin Muaz radıyallahu anhu ile musafaha ediyor ve onun elini tutunca Sa'd bin Muaz'ın eli hepsi böyle pürüzlü, çatlamış bir vaziyetteydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor, ey Sa'd bu ne hal, yani eline ne olmuş diye sorduğunda Hazreti Sa'd radıyallahu anhu şöyle buyuruyor. Ya Resulallah, bunlar Ailemin geçimini sağlamak için kazma kürek çalıştım, ondan dolayı elim bu hale gelmiş diye cevap veriyor. Ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'unun elini öpüyor kıymetli müminler ve onun elini bu şekilde kaldırıyor. Sahabe-i kiramlara gösterip işte Allah'ın sevdiği eller diye bu şekilde iltifatta bulunuyor. Biz bunları burada bu şekil konuşurken bayan kardeşlerimiz böyle bir soru sorabilirler. Peki kocalarımız gidip sabah akşama kadar çalışıyorlar. Böyle büyük mükafatları kazanmış oluyorlar. Ya bizler evde bize bir şey yok mudur? Biz de sabah akşama kadar evin içerisindeki işleri yapıyoruz, biz de çalışıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu soruyu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de sormuşlardı. O zamanki bayan sahabe-i kiramlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme aynı bu soruyu sormuşlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu cevap şu: eğer kocalarınız Gazze'ye giderse, savaşa giderse, hangi işe giderse gitsin, dönüşte onların hizmetlerini güzel bir şekilde yaparsanız siz de aynı şekilde onların sevabına ortaksınız. Bir de bayan kardeşlerimiz eğer kocalarının sevaplarına ortak olmak istiyorlarsa, sevap kazanmak istiyorlarsa eskilerde olduğu gibi bu sözü sarf etmeleri lazım. Eskilerde kocaları dışarı çıkıp işe gideceği zaman bayanlar kocalarına şunu diyorlardı: sen git çalış, mümkün mertebe bize helaldan getir, haramdan getirme. Dolayısıyla bizler burada açlıktan idare edebiliriz, açlığa dayanabiliriz ama kıyamet gününde cehennem ateşine dayanamayız diye bu şekilde kocalarına tavsiyelerde bulunup ondan sonra kapı dışarı ederlerdi. İşte günümüzde de aynı şekilde eğer bayan kardeşlerimiz kocaları sabah evden çıktıkları zaman kocalarına deseler ki kocacığım bak işe gidiyorsun, git çalış, bize mümkün mertebe meşru yoldan kazanıp helaldan getir. Eğer haramdaysa kesinlikle bulaşma. Dolayısıyla boşta gelirsen bir şey olmaz. Bizler açlığa dayanabiliriz ama cehennem ateşine dayanamayız. Eğer böyle bir düşünceyle kocanızı dışarıya çalışmaya gönderiyorsanız sizler de aynı şekilde bu sevaplara ortaksınız kıymetli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, çalışmayan bir insan sürekli ihtiyacını başkalarına götürür. Sürekli başkasına muhtaç kalır. Hazreti Ali radıyallahu anh bu konuda şöyle buyuruyor: İhtiyaçların için sık sık Müslüman kardeşine gitme. Zira buzağı annesini emmekte aşırıya giderse inek onu tekmeler diye buyuruyor.
Gerçekten de öyledir. Bizler de diyelim ki bir ihtiyacımız oldu. Bir defa, iki defa, üçüncü defa komşumuzun kapısını çaldığımız zaman illaki bir tepkiyle karşı karşıya kalmış oluruz. Aziz kardeşlerim, inşallah bu meselelerde çalışmanın kıymetini, değerini öğrenmiş olduk. Dolayısıyla eğer Hazreti Ali radıyallahu anh sürekli gidip mümin kardeşini rahatsız edeceğine, gidip ondan bir şey isteyeceğine ve bu istekte bulunan şahsı ineğin yavrusuna benzetiyorsa, eğer sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi mübarek eliyle sahabe-i kiramın baltasına sap takıyorsa, sen git 15 gün boyunca bana görünme diye odun topla getir sat, bu şekilde idareni yaptı, bu şekilde tavsiyede bulunuyorsa, eğer Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok çalıştığından dolayı eli çatlamış olan bir sahabe-i kiramın elini öpüyorsa, demek ki kesinlikle bu mesele çok önemli. Onun için aziz kardeşlerim, mümkün mertebe evlerimizde boş kalmayalım. Babamız zengin olabilir, servet sahibi olabilir. Biz kendi servetimizi biz toplayalım, paramız olsun. Dolayısıyla dikkat ederseniz bir insan zengin olduğunda dünyada da insanların gözünde gerçekten erkek gibi görünür, kıymetli görünür. Ama fakir olunca maalesef hele bu zamanda insanlar içerisinde perişan olmuş oluyor. Görüyorsunuz zaman o kadar kötü olmuş ki bakıyorsun ki öz kardeş kardeşini servet yüzünde vuruyor. Aziz kardeşlerim, şimdi size sesleniyorum. Mümkün mertebe ne olursa olsun, babamız ne kadar zengin olursa olsun kesinlikle gündüzleri saat 9-10'a kadar yatmayacağız. Sabah erkenden kalkıp kesinlikle işbaşı yapıp çalışacağız. Dolayısıyla çalışkan olan bir insan Hazreti Allah Celle Celaluhu onu sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu sever. İnsanlar arasında da aynı şekilde sevilir o insan. Ama tembel olan insan Allah katında da değersizdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katında da değersizdir. İnsanlar içerisinde de değersizdir. Dolayısıyla dikkat ederseniz eğer Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh servet sahibi olmasaydı Bilal-i Habeşi kayalar altında kurtarabilecek miydi? Onu köle olarak satın alıp azat edebilecek miydi? Edemezdi. İşte ondan dolayı kıymetli müminler, bizler de belki Bilal'leri kurtarmayabilir ama günümüzdeki bu sıkıntıları görüyorsunuz. Eğer bizler de çalışırsak, servet sahibi olursak, günümüzdeki olan bu mazlumlara bir kuruş da olsa destek verirsek, bir mazlumu da kurtarırsak, İnşallah kıyamet gününde Hazreti Allah Celle Celaluhu Bilal-i Habeş karşısında Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu'ya vereceği sevabı inşallah benzerini bizlere de vermiş olacaktır. Onun için mümkün mertebe Ne olursa olsun, meşruk vaziyette hangi meslekte çalışıyorsak çalışalım, kesinlikle gündüzümüz çalışma alanıdır. Hazreti Allah Celle Celaluhu gündüzü çalışmak için yaratmıştır. Bizler de kesinlikle saat 9'lara kadar hiçbir zaman yataklarımızdan kalmayacağız. Sabahları erken de kalkıp işimize gidip inşallah iş gücümüze bu şekilde devam edeceğiz ki ve bereketi de Hazreti Allah'tan bekleyeceğiz. Hazreti Allah Celle Celaluhu da inşallah malımıza, servetimize, maaşımıza bereketi bırakacaktır inşallah. Rabbül Alemin bizleri helal yollardan çalışıp helal rızık elde edenlerden eylesin ve bizi tembellikten, dillenciliğin her çeşidinden muhafaza buyursun inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'ahu salavat.